Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün Gold Classics paketi var ya, bu pelemele var işte, onun için top açılım yapacağız ama nasıl yapacağız? VPN ile U3 uygulamayla yapacağız. Önce denemiştim, Adriano'ya çıkarmıştık. Şimdi hedefimiz Pele'yi çıkarmak. Bakalım çıkarabilecek miyiz yoksa çıkaramayacak mıyız? Bu yeğenimin hesabı 124 26 tane falan önceden açmış. Ben daha hiç açmadım. Tek atacağız baba, tek. Önce bu hesaptaki cenabetliği, cünüplüğü gidermek için bir tekli açalım, şanssızlığımızı kıralım. Şöyle hazır iptal işte verdik. Çıkmaz, çıkmayacak zaten. Bu ne da döndü. Bazen böyle eskiden böyle çok dönünce veriyor sanıyorduk ya. MT sol bek gelmiş. Ne alaka oğlum. 900 MC. Bir onlu vereceğiz şimdi. Bu onlu da inşallah çıkar. Şimdi anlaş, iptal, Pele'yi döndür. Sağ kay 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 özelliklerine bak iyice. Oo iyice. Gıcık bakıcın. Pele çift ayakmış ha. Geriye gelen forvet getirmişler ama. Hop Johan Cruyff. Özelliklerine bak. Yok boşluk kollayan Cruyff da çıksa çok fena olmaz ya. Cruyff iyi ya ha. Ferenc Puşkaş. Kurnaz. Puşkaş biraz yavaştı bak dedim ya Puşkaş. Bilmiyorum ya, belli olmaz. Canla başta pas mı vardı onda la? Puşkaş'ta niye pas var oğlum, adam forvet değil mi? Anlaş iptal, anlaş iptal, hadi. Ürün ayrıntıları. Bir daha ürün ayrıntıları 3 kere. Bir daha. İyi bak, iyi bak, iyi bak. Hazır bastık. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Haydi gel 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 gel. Onunu satayım. Siyah top. İkili ya da üçlü geliyor beyler. İkili ya da üçlü geliyor. VPN ile siyah top çıkarmak. Kim geldi? Kim geldi? Kim geldi? Pele. Tamam, ilk isteğimiz Pele'ydi. İkinci de Cruyff olursa çok güzel olur. Pele. Hop. Baba baba 10 numara, şuna bak ya. 3 tane Dünya Kupası var bu adamın. 3 3. Pele. İkinci kim? Bekliyoruz şu an. İnşallah Cruyff'tur. İnşallah. Ah lan. Puşkaş'mış. Neyse belki 3'ü 1 gelmiş olabilir. 3'ü 1 geldiyse Cruyff da gelir birazdan. Bakacağız, öğreneceğiz. Nasılmış. Ferenc Puşkaş. Ben dünyanın en güzel gollerine, yılın en iyi golüne Puşkaş denir. Çünkü o ödülü ilk alan Puşkaş'tır. Ananı satayım, 2 de özel kart çıkmış. 2 epik, 2 de özel kart çıkmış. Allah Allah. Bu nasıl bir VPN la? Neyse beyler. VPN'in ismi ve linki yorumlarda var. Siz de indirip deneyebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bugünkü videom buraya kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.